Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar, başarım görevi içerikleri çekmemi sevdiğinizi bildiğim için ben de arkadaşlar neden silah uzmanı başarım görevini çekmiyorum dedim kendime ve bugün onu tamamladım. Ve nasıl tamamladım, nasıl yapılır bunları size paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu görevi tamamlayabilmemiz için platin kademe veya üzeri klasik bir mod maçında tüm yöntemleri kullanarak düşmanları yere ser ve öldür diyor bize. Yani bu diyor ki tek başına bir klasik maçta ve rütbeli, bunu unutmayalım arkadaşlar, rütbeli maçta tek başımıza bir defa araçla, bir defa patlayıcıyla, bir defa keskin nişancıyla, bir defa otomatikle ve bir defa pompalı ile ve bir defa hafif makine ile rakibi öldürerek bu görevi tamamlamış oluyoruz. Hemen bunu arkadaşlar size kısa yoldan göstereyim. Ben arkadaşlar nasıl yaptım size hemen göstereyim. Sol altta arkadaşlar haritalara giriyoruz. Burada rütbeli istediğimiz haritalıyı modlu modsuz şekilde girip görevimizi burada tamamlıyoruz. Burada arkadaşlar size modsuz yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani çabuk yapmak istiyorsanız bunun için hani en azından karşınıza bot çıkar, hızlı bir şekilde tamamlamış olursunuz. Livik'te arkadaşlar modsuz bir şekilde ben başlıyorum. Arkadaşlar ilk leşimi bombayla alıyorum ve şanslıyım ki karşıma bot çıktı. Evet, ilk görevi tamamladık. İkinci olarak keskin nişancı yine bir botla tamamladım. Bu şekilde devam edersek güzel olur. Ve yine karşıma bir tane daha bot çıktı. Onu da bu şekilde bitiriyorum. Hafif makinalı. Onu da tamamlıyoruz. Otomatik kaldı arkadaşlar. Otomatiği de tamamlıyoruz. Son olarak pompalı kaldı. Onu da gerçek bir oyuncuyla denemiş olduk. Ve bunu da bitirdik. Arkadaşlar işte bu görev bu kadar basit. Bize 20 başarım puanı verdi ve silah uzmanı ünvanını kazanmış buluyoruz arkadaşlar. Evet, ünvan güzel ve nadir ünvanlardan. Bunu bir süreliğine arkadaşlar kullanacağım ben.
Ve arkadaşlar video sonuna doğru geliyoruz. Benden çekmemi istediğiniz başarım görevi içerikleriniz varsa fikirlerinize güvendiğim için bana bunları arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtin. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere izleyicilerimiz birçoğu kanala abone değil ve bu YouTube'un algoritmasını bozuyor. Bizi öne çıkartmıyor. Bunun için arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.